Cayıyorsam canım ederimden, ne acımdan ne de kederimden. Sana yıldızları ödediğimden, ama haberin yok bunun bedelinden. Bir yanım korktu, bir yanım aşık, bir yanım yandı en güzelinden. Bir yokuştum nereleri aştım, ama sana geldim ta ezelimden. Cayıyorsam canım ederimden, ne acımdan ne de kederimden. Sana yıldızları ödediğimden, ama haberin yok bunun bedelinden. Bir yanım korktu, bir yanım aşık, bir yanım yandı en güzelinden. Bir yokuştum nereleri aştım, ama sana geldim ta ezelimden.